Taze simit. Osmaniye meşhur taze simitler. Simit almak isteyene buyurun.
Nasılsın?
Sayın Valim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi misin?
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor tak işleri?
Çok şükür.
İyi bakalım. İyi maşallah. Hayırlı işler diliyorum. Bir hal hatır soralım istedik öyle. Selamun aleyküm.
Sayın Valim sağ olun.
Nasılsın?
Sağ olun, sizler nasılsınız Sayın Valim?
İyi hamdolsun.
Sağ olun, teşekkürler.
İşlerimiz nasıl?
Şükür Allah'a iyi Sayın Valim.
İyi, Allah iyilik versin. Nasılsın, iyi misin? İyi hamdolsun. Biz de böyle bir hal hatır soralım istedik.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Sağ ol. Allah razı olsun. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Hoş geldiniz.
İşlerimiz nasıl?
İyi elhamdülillah. Sana eksik etmesin. Takdir ediyorum sizi. Takip ediyorum sizi.
Allah razı olsun. Ben de böyle elimden geldiğince ziyaret ediyorum işte.
Selam. Allah razı olsun. Her zaman bekleriz inşallah.
İnşallah. Çok mutlu oldum.
Rabbim kolaylık versin.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Burayı sen mi işletiyorsun? <laughs> Senin kız mı?
Evet Sayın Valim.
İyi maşallah.